Türkçe kitap önerir misiniz? Var mı bu Avrupa hanedanlarla ilgili kitap Türkçe'de? Yok benim bildiğim.
Şimdi Avrupa tarihi ilgili çok kitap
Efendim Yılmaz Öztuna'nın Devletler Hanedanlar isimli bir kitabı vardır.
İsim alın.
Fakat orada da birkaç cilttir ama şeyler yok. Yani hanedanın tarihi yoktur.
İsim.
İsimler vardır. Yani Türkçe'de maalesef o konularda kitap bulamazsınız. Bizim hanedanla ilgili olarak hiç isim vermeyeyim. Kendi reklamıma girer. Ben onu sevmiyorum ama maalesef yani 40'lı 50'li yıllarda çıkmış Avrupa tarihlerinde öyle kitaplar var ama
Hanedanla ilgili çevrilmiyor. Genel Avrupa tarihi çevriliyor.
toplu hanedan kitabı, yani demin konuştuğumuz gibi mesela Sid hakkında ne bileyim işte Erhan'ın önünde duruyor.
Orleans.
Oluyor.
Orleans hanedanı hakkında böyle kitaplar Türkiye'de maalesef yok. Maalesef.
Ya işte bazen bir dizi çekiliyor. Diyelim 8.
Tudorlar.
Henry çekiliyor. Tudorlara merak salınıyor. Sadece yani Türkiye'de değil dünyada da böyle.
Şey çevrildi yalnız bak mesela son 20 yılda Avrupa tarihiyle ilgili Türkçe çok kitap çevrildi. Yani hayır şeyler de var.
Ama genel Avrupa tarihi.
Bazı tek yani böyle hanedan çevrilmedi ama diyelim Avrupa'da şövalyelik, işte Avrupa'da kilise
Onlar
Ama
vesaire üzerine.
Allah aşkına, yani Allah aşkına
onlar daha çok şövalye tapınakları falan filan yine de.
Yok yok o tapınaklar değil.
yo. Şövalye tarihi çıktığını anlayabilene aşk olsun.
Ha çeviriler şey tabii.
Anlayabilene.
O edimsel medimsel gidiyor.
Anlayabilene. Türkçesini. Ben anlayamıyorum o kitapta, okumuyorum. Yani Allah'tan vaktiyle lisan şey yapmış. Birçok Türkçe kitap anlaşılmıyor.
Ya ben açıkçası Türkçe çeviri kitaplara pek bakmıyorum. Yani orijinal dilinde okumak her zaman daha iyi.
Tabii.
Ama geçenlerde bir kitapçıya gittim.
Yok, güzel tercümeler vardır.
İsmi lazım değil. Büyük bir kitapçıya gittim. Gerçekten merak ediyordum. Tarih bölümüne gittim. Neler var bu sıralarda, neler popüler diye. İnanılmaz az dünya tarihine dair şeyler var.
Evet.
Genellikle hep kendi tarihimiz anlaşılır bu. Ama kendi tarihimizde de böyle tuhaf tuhaf kitaplar çıkmış. Böyle sanki süper kahraman gibi bazı padişahları anlatıyorlar falan. Yani
Roman üstüne gidiyor genellikle. Artık tarih Türkiye'de roman oldu.
romanımsı şeyler ama yani
Bir de kes kopyala kitaplar var günümüzde.
Onları hiç saymadık. Kitaptan bahsediyoruz Allah aşkına.
Yani bu alıyor sizin bir kitabı veya bir Bardakçı'nın kitabını veya başka birisinin bir kitabını, bir haftada kitap çıkıyor çünkü.
copy paste.
Tabii anında yani çok çok rahat çıkarılıyor. Ve hatta kaynak bile gösterilmiyor.
Şimdi efendim bir iki soruya daha. Sayın Linda Mürsel.
Yine mi geldi? 100 küsür.
Efendim Sayın Mürsel, tamam öğrenmek hakkınızdır ama öğrenmek istiyorum, en doğal hakkım olduğunu zannediyorum ama diyorsunuz. Fakat 100 tane mesaj gönderip öteki soruları engellemeye hakkınız yok. Bir ikincisi, Vahdettin konusuna geleceğiz. Yani TV'de cevap veremiyorsanız, sakıncası varsa sorduğunuz sorunun Cevabının hiçbir sakıncası yok. Biraz sonra konuşacağız ama mesela 100 tane gelmesi, devamlı gelmesi ve hala geliyor o şekilde sorular başka kişilerden. Efendim bir seyircimiz Mehmet Bey, Mehmet İşcan, hep diyor kötü mailleri okuyorsun, iyi mailleri niye okumuyorsun diyorlar. Tevazu gösteriyoruz efendim. Ama işte sizinkini okudum. Erhan Hoca bugüne kadar neredeydi? Oğlumun adı Fatih Tuğra, ikinci de erkek olursa Yavuz Selim olacak diyorlar. Efendim güzel sözlerinize teşekkür ediyoruz. Bu arada Pelin Hanım'ı sabrından dolayı kutluyorlarmış. Benim veya Erhan'a sabrettiğinden herhalde.
Sana, bana değil.
Efendim,
Benim en sık duyduğum laf bu zaten.
evet, yalnız kavgalarınızı özledik diyenler de var, onu da söyleyeyim.
Ne kadar sabırlısınız.
Niye kavga edelim ya?
Bizim kavgalarımız.
Efendim,
Ya kadın meselesi olsun, hayvan meselesi olsun, çevre meselesi olsun çıkar.
Sayın Kemal Köksal'a da güzel sözlerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Görüyorsunuz, şey yapıyoruz. Sayın Betül Kiraz, hep bu soru geliyor. Efendim bu gömlekleri diktiriyorum, hazır yok bunlar. Fakat tabii ki yerinde söyleyemem. Bu akşam çünkü reklama girer olmaz. Efendim, Sayın İlker Aktaş, Sultan Vahdettin'in Kurtuluş Savaşı sırasında Yunan ordusunu İslam'ın savunucusu olarak anlatan Yunan ordusuna direniş gösterilmemesi hakkında fetvası var mıdır?
Padişah fetva veremez ki ya.
Padişahın fetvası olmaz ki efendim. Fetvayı Şeyhülislam verir. Ama işgale karşı çıkmayın diye bir fetvayı da hiçbir Şeyhülislam veremez.
Orada Atatürk'ü ve Kuvayi Milliye'yi kötüleyen fetvalar var.
Hı hı. Efendim Osmanlı Avrupa Birliği'ne girmiş miydi? Tahmin üzerine bir şey yapamayız.
Nasıl Avrupa Birliği'ne
Yani bugün olsaydı girer miydi diyorlar.
girmesine gerek yok, Avrupa Birliği kendisi olurdu.
Efendim?
Osmanlı olsaydı Avrupa Birliği kendisi olurdu yani güçlü zamanlarında.
Evet, yani Avrupa olmazı devam etseydi. Padişahların isimlerinin, bu eski bir mail daha önce gelmiş ama Sayın Fikret Sezer'den, Arapça isimlerine dönmesi Emevi etkisi midir? Allah aşkına Emevi meselesini buraya kadar getirmeyelim artık. Evet.
Yani Emevileri 700...
Osmanlı Kırımlıları vatansız bıraktı. Haberin var mı Erhan Hoca? Kırımlıları bir gecede Orta Asya'ya süren Stalin Osmanlı padişahı mıydı efendim? Bir gecede.
Ya orada şunu da söyleyelim. Kırım'ın ikinci ihaneti Tatarların. Ki Türkiye'de birçok...
İhanet deme şimdi, ortalığı ayağa kaldırma.
Ha yok yani...
Ona siyasetti.
Ha yani ikinci yanlışları diyelim. Yani çünkü benim birçok Kırım Tatar arkadaşım var. Viyana'dan sonra 1768-74 Osmanlı-Rus Savaşı sırasında Ruslar biz Tatarlara bağımsızlık vereceğiz diyorlar. Şahingiray ve ekibi Orkapı diye bir yer vardı Kırım'ın üzerinde, böyle küçük yarımadanın geçişi. Kapıyı açıyorlar ve Ruslara Kırım'ı teslim ediyorlar. Osmanlı teslim etmedi Kırım'ı Ruslara. Yani Silahtar İbrahim Paşa da o yüzden esir düşüyor Osmanlı seraskeri.
Efendim Sayın Burak Erkral Bir Şapkına Yangınım adlı parça yakın zamanda İnce Saz yorumlamıştı. Evet. Galiba Dilek okumuştu zannedersem, evet. Ama o şekilde güzel, bu şekilde çok güzel. Evet efendim. Dilek de çok güzel okumuştu ama bu ilk şeklinde dinledik. <laughs> Ve dediğim gibi tangonun kraliçesidir. Parça yok yani.
Müthiş bir ses.
İnanılmaz.
Allah vergisi.
Bir alto, fakat anlamadığım niye bizim sopranolarımız altolaşmaya çalışıyorlar. Onu da müzisyenler anlarlar.
Yaprakta mı olacak?
Yok olmuyor işte, bak ciyak ciyak ne güzel bağırıyor. Biliyor musun? Tiz ses bağırmak ayıp oldu Türkiye'de. Aç eski kayıtları dinle. Ciyak ciyak bağırıyorlar. Hele hafızlar. Üf.
Ama şey yok. Bak beni görenlerin söylediği bir şey de bu. Yaprağı çok bağırtıyor diyorlar.
Meyhane şarkısı dinlemesinler, ciddi müzik dinlesinler. Bağırdığını, bağırıldığını, bağırılma zannettikleri tiz seslerin ciddi müzikler zamanı olduğunu görürler.
Ama seslerin de bir modası var biliyorsunuz.
Yani
Şimdi sadece tembellik, hayır.
klasikler bir şey olmaz. Tembellik, hayır, tembellik modası var.
Hayır, tembellik başka ama bir de şöyle bir şey var. Mesela bugün insanlar, yani müzik bir alışkanlıkla da ilgilidir. Şu anda çok tiz ses insanlara yabancı geliyor da yani rahat dinleyemiyorlar. Ben çoğu insandan bunu duyuyorum. Yani çok böyle mezzo soprano tamam, alto tamam ama yani soprano soprano çok
Koloratörleri evet. Efendim, kulak tembelliği alışıyor. Kulak tembelliği diye bir şey vardır. İşitme tembelliği diye. Ve belli titreşimin üstündeki ses rahatsız ediyor. Odur. Ama tabii bu zevkle ilgili bir şeydir. Efendim Önder Kemal Özsoy Niksar'dan sormuşlar. Belki 10. gönderişim diyorlar. Peki hadi cevap verelim. Kaç padişah var diyorlar.
36.
36.
36 efendim. Cahillikler kitabı diye bir kitap varmış, 38 diyormuş.
O NTV'nin çıkarttığı Cahillikler kitabı vardı.
O şey yap, o şeyden.
Fetret devri şeyleri değil mi?
Ama o şey sayıyor.
Ha, söylemişler zaten.
Emir Süleyman'la Musa Çelebi'yi de padişah sayıyor.
Evet. Efendim padişah 36 tanedir.
Ya o kitap çok eğlenceli şu anlamda.
Kitaptan şey yapmayalım.
Burada kitap reklamı yapıyoruz o yüzden.
Tamam da ya, reklam değil, tanıtım yapıyoruz.
Reklam değil o. Öyle şey yapılıyor. Yani o hayır. Şimdi mesela o da ilginçtir. Araplar mesela o dönemin kaynakları, Arap kaynakları 1. Süleyman falan diyen anlar Emir Süleyman'ı, Yıldırım'ın oğlunu. Bizim tarihlerimiz saymıyor. Bazı tarihçiler yazsa da o şey saymaz.
Tamam. Tamam. Şunu söyleyeyim, genel o tür kitaplarla ilgili. O tür böyle cahillikler kitabı türü şeyler. Ben de mesela bir tane getirdim. Book of Lasts.
Last, Sonlar kitabı.
Yani Sonlar kitabı.
Şuna bakabilir miyim? Bu enteresan bir kitaba benziyor.
Tabii yani mesela bugün biraz size meşhur son sözleri okumak istiyordum.
Hı hı.
Çok <laughs> komik meşhur son sözler var.
Efendim, Sonlar kitabı. Şöyle gösterelim. Book of Lasts.
Şimdi mesela bu tür kitaplarda daha ilgi çekici olsun diye o cahillikler kitabında da böyle başlıklar.
Ama işte yanlış bilgiler veriyor, yanlış bilgiler veriyor.
Şöyle, çünkü mesela ben geçen gün okudum bazı maddelerini. Diyorlar ki diyelim develer nereden